Merhaba.
O geliyor.
Geldim bile.
Gece hayatının efsanesi.
Abartmayın.
Eğlence sektörünün öncüsü.
Eh öyle de denilebilir.
Ve İzzet Çapa Uçan Kuş T V'de.
Bak işte bu oldu. Artık ben de Uçan Kuş T V'deyim.
Kitapları ayrı olay, yazdıkları, söyledikleri ayrı olay.
Yok yok, kibar olmaya çalışacağım.
Yaz tatili yapmayan, üstüne üstlük ardı ardına transferlere başlayan Türkiye'nin tek master kanalı Uçan Kuş T V'de artık her pazartesi akşamı İzzet Çapa Canlı Masa'da.
Artık pazartesi iple mi çekersiniz? Pazartesi sendromu mu yaşarsınız? Onu bilemem.
altı Temmuz'dan itibaren her pazartesi akşamı yirmi otuzda Canlı Masa'da.